Evet. Video başladı. Merhaba arkadaşlar, bugün Lonely Angel'dan daha güzel bir şekilde Monster Lab oynayacağız çünkü neden olmasın. Bir de burada çakma bir kreatör var. Evet. Şey gidiyor şu an. <clears throat> Evet. Aha. Lonely Angel da şey online. Davet edelim. Davet, davet, davet. Şimdi bekleyeceğiz. Aha gelmiş. Wow. Merhaba. Seni de diyeceğim de şimdi. Seninkini de diyeyim, sen de. İyiyim. Ay iyiyim. Sen. Şimdi nasıl yazılıyor bu? Yok, olmuyormuş. Bir saniye. Kö. Hı. Senden daha iyi mu? Öf. Hı. Senden daha iyi mu? Öf. Mont. Nasıl yazılıyorsa oynaya.
Arkadaşlar videonun bu kısmında ses kaymış. Şu an zor oldum yani. Evet, burada Rakuna Monster Lab oynayacağız falan yazıyorum. Evet, ben de anlamadım. Evet, taşıma istiyor, kabul etmeye çalışırken kabul edemiyorum. Başardım sonra. Başarmışım. Evet, oynuyoruz. İstediğimi söyledi. Evet. Oyuna giriyoruz. Çok eğlenceli.
Bekliyoruz. <clears throat> Evet. Gireceğiz inşallah. Aha. Şimdi Lonely Angel'a senden daha iyi... Ay, Lonely Angel'a ondan daha iyi oynadığımı göstereceğim. Wow. <laughs> Wow. Ha, tamam. Şu emoji bana çok mistik geliyor. Göz emojisi. Neyse şimdi bulacağız. Evet. <clears throat> Benden önce buldu. Bu aslında çok üzücü bir şey. Wow. Ha, tamam. <clears throat> İlerliyorum.
Arkadaşlar ben video çekerken anlamadım yine benden dolayı. Ses kayıyor ya. Burada su nadir destansı falan diyorum. Neden dediğimi ben de bilmiyorum. Evet, yürüyoruz. Böyle.
Tam video çekiyordum. Babam odamı bastı arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi bu kalmış. Şöyle bir sorun var ki o benden daha iyi oynuyor. O yüzden bunu benim bulmam lazım. Çünkü neden olmasın?
Bıktım!
Evet. Öyle. <clears throat> Bu arada hala abone olmadıysa abone ol diyecektim. Onu da buldu.
Amacım ondan daha iyi olmaktı.
Kazandık. Mutluyum. Dans ediyor. Ben neredeyim? Ben neredeyim?
Ay. Şey. Hı, tamam. Evet, şey bitti. Şunumuzu aldık. Çıktı. Çıktım da o nerede? Bir saniye. Bekliyorum. Evet, geldi.
Arkadaşlar tabii ne oldu? Her zaman gibi ses kaydı. Evet harikaydı falan diyorum. Evet diyorum. Evet. Evet tamam. Evet başardık. İde mi? Video oyunu. Ben video çekiyorum. Sen soru işareti. Evet soru işareti. Bakalım ne diyecek. Bekliyoruz. Evet video çekiyormuş. Evet. Biz de böyle gözlük emojisi falan atıyoruz. Böyle çok havalı hissettim. Mysticus havalı time.
Yapmam lazım. Yoksa çok içimde kalacak. Mysticus havalanısımı çıkarıyorum. Nerede bu? Aha. Wow! Mysticus havalanus. Hayır, siz ne yapıyorsunuz burada? Şurada bir oyun oynamaya çalışıyoruz, tamam mı? Gel tekrar oynayalım. Tamamdır. Wow. Gelsene. Hı, tamam. Evet. Evet. Kahkahaya duyarsan hemen Dur bir saniye. Evet işte bu. Tamam. Şimdi hayatıma devam edebilirim. Hangi dans yapıyor? Şu mu? Neyse. Yine mi buldun? Hayır, benim bulmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Şu el sallama efekti. Ha, tamam, buradaymış. Yürüyorum başıboş. Başıboş. Aa! Aa! Olamaz. Hayır, neden el sallıyorum? Aa, hayır, hayır.
Aa, hayır. Şimdi böyle bekleyeceğim, ben sıkılırım. Ay, mumya olsun. Ve hiçbir şey bulamadım. Bu nasıl olabilir? Şu an inanamıyorum. Bu çok can sıkıcı bir durum. Ne yapıyor? Neden emoji atıyor? Ağlamanın sırası değil. Sonuna kadar ayakta durmalıyız. Öyle durma artık. Bunu yapamazsın. Ağlama, ağlama. Beni de ağlatacaksın. Tamam. Kaçıyor. Aman tanrım. Nasıl o kadar hızlı kaçıyor? Anlamıyorum. Yoksa bug mı açtı? Aman tanrım. Neler oluyor? Aa, doğru, videoyu hızlandırmıştım. Ne kadar da komik. Bu kim X'ti? Aman tanrım, kazandı. <laughs> Sen abone ol. Beni takip et falan diyor. Hayır hayır, sen bana abone ol. Vay canına. Bakalım.
Evet, videom bu kadardı. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bu arada kanalı çok sevdim. Bence çok güzel. Ben gitmeliyim falan diyorum. Siz de abone olun. Videoyu izlemek için çok uğraş.
Evet, söylediğim gibi videoyu izlemek için çok uğraştım, tamam mı? Abone olun. Abone olun yoksa çok üzülürüm. Abone ol.